Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sahnede yok edilebilir nesneleri hakkında bilgi taşıyan bir interface yazacağız. Ee, eğer Unity projesine gidecek olursanız Interfaces adlı bir e, class'ımız var. E, namespace'e bağlı olarak. E, Killable interface'i e, bunu implement edecek iki class'ımız. Ancak niye böyle bir şeye gereksinim duyduğumuzdan bahsetmek istiyorum ben öncelikle. Yani bilen kişiler olabilir, daha e, yüksek seviyede interface kullanmış kişiler de olabilir ama hani böyle bir mantığı niye kullandığımızdan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, sahnemizde şöyle düşünelim, bir çalıştıralım öncelikle. Sahnemizde yer alan nesneler e, A I objeleri tarafından yok edilebilen nesneler. Yani sahnede zaten iki tane nesne var. Kamerayı, background'u falan saymayın çünkü onlar oyuna dahil değil, olması gereken komponentler. E, A I objeleri ve e, A I'ların topladığı yemler. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. E, A I'lar birbirlerini de toplayabiliyor. Şimdi bu özellik iki farklı nesneye aynı özelliği eklemek istediğimizde, aynı özelliği uygulamak istediğimizde bizim bunları aynı şekilde ifade edebilmemizi gerektiriyor. Yani ben elimde öyle bir yeti olsun ki hem A I'ya hem de yeme aynı sinyali yollayabileyim. Bu sinyal nedir? Sahneden kendini sil. Yani sahneden kendini sildiğinde yapılması gereken şeyler var. Mesela yem toplandığı zaman işte e, Game Manager'a demeli ki şu transform'u sil. Mesela Game Manager'daki şeye gidelim. E, transform listemiz var ya, sahnedeki her şeyi tutan bir listemiz var. Bütün A I'lar bu listeyi okuyor şu an sürekli bir şekilde. Yani her frame'de bunu hesaplıyorlar ve en yakın nesneyi buluyorlar. Kendine en yakın nesneyi buluyorlar. Bu listeye demeli ki silinen nesne, ben bu listeden silindim artık. Ben yok oldum. Yani sahneden silindim. Unity de beni birazdan silecek gibi bir mesaja ihtiyacımız var. Neden? Sebebini tekrar ediyorum. E, nesnelerin hepsi, sahnede bulunan A I olsun, yem olsun, e, bu nesnelerin hepsi yok edilebiliyor. Yem toplandığı zaman sahneden siliniyor. Yerine yenisi random bir position'la konuluyor. A I sahneden silindiği zaman da sahnenin farklı köşesine atacağız. Yani sahnenin farklı köşesinde dursun ki puanı belli olsun. Bu epoch'tan, yani genetik algoritmayı çalıştıracağımız zaman bu sürece dahil olmasın bir sonraki sürece kadar. İşte geni seçilir mi seçilmez mi orasını bilmiyoruz zaten. Ama bu turdaki onun sürecini durdurmamız lazım. Yani yem gibi delete demeyeceğiz. Onu başka bir yere taşıyacağız. Şimdi ikisi aslında benzer şeyler. İkisi de oyunun o esnasındaki nesnelerin durdurulması ya da yok edilmesi ya da öldürülmesiyle alakalı şeyler. Bunu normalde farklı farklı fonksiyonlar üstünden yapabilirsiniz. Ama bu nesnelerin kontrolü, yani sahnedeki e, yemek olsun ya da A I bot olsun kontrolünü yapan scriptimiz bu script.
Yakınında bir nesne var mı buna bakıyor ve bu nesneye göre bir karar alıyor. Alacak daha doğrusu, henüz yazmadık ama bu en yakınındaki nesne yemekse üstüne gitsin, değilse düşmansa boyutuna göre bir karar almasını öğrenmesini bekliyoruz yapay zekanın. Bunu yapabilmemiz için de karşısındaki şey ne? Yani e, yakın olduğu nesne yem mi değil mi? Onun e, bir bool olarak iletilmesi lazım. Şimdi bunlar hep aynı gereksinimler. Tamam, belki bu e, food yani yem nesnesinde böyle bir şey gereksinim duyulmayabilir ama şöyle düşünün. Yem nesnesine siz soruyorsunuz sen yem misin yoksa enemy misin, düşman mısın diye. Aynı şekilde A I bot'a da sen zararlı mısın, zararsız mısın diye sorulması lazım. Yani kendilerine sorulduğunda, bu mesaj iletildiğinde onların bir cevap döndürmesi lazım. Bizim iki tane fonksiyona ihtiyacımız var. Bir, e, sahnede yok edildiklerinde Game Manager'a e, ben yok edildim, yapılması gereken işlemleri yap diyen mesaj olmalı. Hem A I'da hem Food'da. E, bir de sen food musun yoksa enemy misin bildirisini yapacak bir fonksiyonları, bir mesajları olmalı. Bu gereksinimden dolayı biz interface kullanacağız. Şimdi interface arayüz, hakikaten Türkçesi de çok güzel. Bu iki class arasında bir arayüz, bir anlaşma, bir imza gibi oluyor. Yani bu iki class birbirleriyle bir interface üstünden, bir arayüz üstünden anlaşıyorlar. Belli başlı kriterleri var. Öyle düşünün. Bir sözleşme gibi, yani şu şu olacak diyorsunuz. Onu onu implement ediyor o iki class. Siz o iki class'ta bunun bulunmasını istiyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey sorabilirsiniz. Hani bu zaten inheritance'dan gelmiyor mu? Bunları ortak bir ata atardık. O ortak atanın içine bunu yazardık. Hani niye interface'e girdik diye soruyor olabilirsiniz. Yani özellikle yeni başlanıldığında benim de birçok kişi gibi herkes, daha doğrusu herkesin aklına geliyordur bu. Sorduğum sorulardan biriydi. Şimdi iki sebebi var arkadaşlar bunun. Ee, birincisi yemle A I'yı kontrol eden A I Brain adını verdiğimiz şeyin ortak atadan gelme ihtimalleri çok düşük. Kendi class'ınız, kendi hiyerarşiniz olsa, şu an ikisi de MonoBehaviour'dan geliyor ama kendiniz bir oyun yazdığını düşünün. Oyun motoru yazdığınızı düşünün ve MonoBehavior değil başka atalardan e, geldiğini düşünün her şeyin. Yani yemle A I Brain'in aynı yerden gelmesi çok zor. Bu bir. İkincisi, tamam Unity e, koşulunda, yani Unity case'inde ikisi de MonoBehaviour'dan geliyor. Bakın Food Script ve A I Brain MonoBehavior'dan extend ediyor. Ama sizin bu MonoBehavior'a e, bir şey eklemenizin imkanı yok. Çünkü bu Unity'nin bir class'ı. Yani sizin bu işlem için MonoBehavior'ı değiştirip Unity'yi tekrar compile etmeniz falan gerekiyor. O yüzden yani extension metotları falan vardır C Sharp'ta ama o kadar Uğraşmak yerine bu iki class'ın ortak anlaştığı başka bir class var. Hani mesela C plus plus'ta abstract class şeklinde implement edilir interface'ler. Ee, bu iki class'ın anlaştığı başka bir class var. Bu iki class bu interface üstünden anlaşıyor ve gereksinim duyacağın o interface, daha doğrusu o class bu interface tarafından ifade ediliyor anlamına geliyor bir interface'i iki class'a da uyarlamak. Yani çok farklı atalardan türemiş iki class varsa elinizde ve bu iki class'ın aynı mesaja ihtiyacı varsa, aynı işlevsellikleri ihtiva etmek zorundaysa interface'te yapmanız uygun olacaktır. Şimdi Killable adlı bir interface'imiz var. Killable öldürülebilir anlamına geliyor. Ee, dediğimiz gibi kill mesajı, yani öldür. Öldürdüğünde ne yapması gerekiyor? Dedik ki yem kendini sahneden silmeli. Game Manager'a bunu bildirmeli. Ee, enemy'ler de sahnenin ulaşılamayacak bir yerine kendini ışınlamalı. Is enemy de dediğimiz gibi düşman mısın değil misin bunun bildirimini yapan bir interface fonksiyonu. Killable interface'i FoodScript ve A I Brain tarafından implement edilecek ki ikisine de sahnede e, sen yem misin değil misin sorusunu sorabilelim ve öldüklerinde Game Manager'a gerekli işlemleri yapsınlar. Çünkü biliyorsunuz ki ikisinde de Game Manager'ın e, hard-coded bir şekilde referansı var. Yapalım arkadaşlar. Önce A I Brain'den başlayalım. Bir interface, e, yani çoklu atadan extension gibi C plus plus kullananlar için. Buraya hangi interface'i e, implement edeceğinizi yazıyorsunuz. Normalde hani C Sharp şunu bekliyor sizden. E, adı iKillable, hani şöyle olması daha uygun interface'in i'sı. Hani e, ben öyle yapmamışım, şu an fark ettim ama sorun değil. Bunu yaptığınızda şöyle bir hata verecek size. Diyor ki A I Brain does not implement interface member. Doğru, kill mesajı ve şeyi implement etmenizi bekliyor. Bir interface'i uyguluyorsanız, class'ına, class'ınıza dahil ediyorsanız onu implement etmeniz lazım. Implement etmeniz demek o fonksiyonların içini doldurmanız demek. Kontrol noktaya basıyorum. Bakın ilk çıkacak şey zaten yani implement interface diyor. Buna basalım arkadaşlar. Aşağılara iniyorum. Bakın is enemy return true demiş, default bir değer atamış kendisine ya da ben yazmıştım sanırım, bu burayı silmemişsem ondan kalmış olabilir. Kill mesajda aynen normalde throw not implemented exception, yani implement edilmedi henüz hatası fırlatıyor. Şunu silelim. Buna gerek yok. Ee, is enemy'de de arkadaşlar cevabı gördünüz ama e, is enemy'nin bir şey döndürmesi lazım. Ne döndürmesi lazım? A I Brain komponentinin üstünde yaşadığı nesneler düşman olduğunu bildirmek zorunda. Çünkü Agar nokta io'da takımlı bir oyun. Yani takım oluyor da arkadaşınızı yiyebiliyorsunuz yani ve bütün sahnedeki şeyler, e, botlar ya da oyuncular sizin düşmanınız oluyor. O yüzden bu mesaj çağrıldığında evet ben düşmanım, yani return true döndürecek. Bu mesajı neresi çağıracak arkadaşlar? Şu elemandan sonra input alırken bunu kullanacağız. Yani biz A I'ımızın inputlarını ve outputlarını değerlendiriyoruz ve bu input output arasındaki ilişkiyi öğrenmesini bekliyoruz ya.
Diyeceğim ki sana gelen enemy ve sana gelen enemy'nin üstüne hala inatla gittiysen ben senin puanını düşüreceğim. Genetik algoritmanın epochlar boyunca, jenerasyonlar boyunca bu düşmanın üstüne gitmenin yanlış bir şey olduğunu öğretmesini bekliyoruz. O yüzden bununla ilgili bilgiyi ve bununla ilgili çıktıyı buna vermek zorundayız. Şimdi kill mesajı gelelim arkadaşlar. Ee, aslında önce food scripting'ini yazabiliriz. O biraz daha kolay çünkü. Ee, food script'e de geliyorum. Buraya da virgül koyup killable interface'ini implement ediyorum. Şimdi e, bu da aynı şekilde aynı hatayı verecek ama şu is enemy'yi kapatmıştık. Hani ilk videolardan hatırlarsınız, bir şey döndürmemiz lazım diye bunu boş bırakmışım. Ondan e, şey yapıyor. Kill mesajı da zaten fonksiyon olarak bırakmışım. Yani şurada herhangi bir hatamız yok ama şu ikisi olmasaydı arkadaşlar, onu göstereyim. Onu göstermek istedim. Bu interface hata verecekti. Kontrol noktaya bastım. Implement interface dediğimde ikisi de gördüğünüz gibi throw not implemented exception ile gelecek. Şimdi is enemy'de ne yapacağız arkadaşlar? Diyeceğiz ki sen enemy değilsin. O yüzden false döndüreceğim. Çünkü bu sahnede yer alan bir yem ve enemy'likle alakası yok. O yüzden false döndürecek. Kill mesaja geldiğimizde de Game Manager referansına erişip diyecek ki senin bir tane listen vardı ya, o listeden beni çıkar. Ben çünkü gideceğim birazdan. Unity tarafından silineceğim. Öncelikle şu ikinci dediğimizi yazalım. Unity tarafından silinmek. Destroy this nokta game object. Yani this yazmanıza gerek yok. Zaten bu renkte atıyorsa bizim compiler'ımız, şey I D E'miz e, gereksiz demek ama hani alışkanlık olarak kullanabilirsiniz. E, game object'te yani kendisine bir referansı var. E, yani Unity beginner seviyesinde olmadığını biliyorum bu kursun ama bu böyle şeyleri tekrar etmeyi e, yine faydalı buluyorum. Bu script üstüne atandığı nesnenin, ki bu prefab Unity nesnesi olarak düşünün, e, bir referansına sahip. O referans da game object. O referansı, yani bu nesneyi sil. Üstüne atılı olduğu nesneyi sil demek bu. Ondan sonra Game Manager interface'in, ama pardon, Game Manager class'ına ulaşacağız arkadaşlar. Game G M ref diye atamışız. Nokta diyorum. Transform list, hatırlayın şu şu listemiz. Bu listenin T'si büyük olunca accessor'ından geçiyoruz demek. Bu transform listin e, remove diye bir fonksiyonu var. C Sharp'ta remove fonksiyonu kendisine yolladığınız nesneyi o listeden siler. This nokta transform. Niye this nokta transform dedik? Çünkü bu liste transformları tutuyordu. Unity'de her şey Unity objesinden extend ettiği için transform komponenti de buna dahil. Transform komponentinin kendi bir hash kodu ve e, kendi ayırt edici bir I D'si var. Yani bir e, numarası var. Bu numarayı e, sil diyorsunuz o listeden. O da sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Ctrl Shift S dedim. E, burayla ilgili bir şeyimiz yok. E, ancak şöyle bir şey e, yapmak istiyorum. Bu da zaten bu script'i bitirecek arkadaşlar. E, benim gözlemlediğim, bazen sahnenin köşesinde kalan yemler toplanılmayabiliyor. E, çünkü ileride biz şey diyeceğiz. Sahnenin köşesindeyse gitme falan diyeceğiz. O da sahnenin köşesindeki yemlere gidilmemesine e, sebep oluyor. O yüzden diyorum ki bir yem sahnede yüz elli saniyeden fazla durduysa, bu saniyeyi istediğiniz şeyde seçebilirsiniz. Bu yem kendini silsin. Onu da şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bu mesajı, yani bu fonksiyon aslında, mesaj dediğime bakmayın, bir fonksiyon. yüz elli saniye sonra çoğalmak istiyorsanız bunu bir sıraya sokuyorsunuz. Bunun adı da invoke Unity'de, yani uyandır. Ne zaman uyandır? yüz elli saniye sonra bir float alıyor ve bu fonksiyonun adını veriyorsunuz. Ctrl C, Ctrl V ile buraya yaptım. Yani kill mesajını yüz elli saniye sonra çağır demek bu. A I Brain'e dönüyorum. A I Brain'deki kill mesajını implement edeceğiz. O bir tık daha uzundu. O yüzden dediğim gibi onu e, şimdi yazacağız. Şimdi arkadaşlar, kill mesajı A I Brain komponentine iletildiğinde A I Brain'i food script'te yaptığımız gibi delete etmeyeceğiz. Yani silmeyeceğiz. O yüzden e, buna farklı bir implementasyon yapacağız. Öncelikle bizim ölüp ölmediğimizi ifade eden bir bool değişkenimiz olacak. Bu bool değişken true olduğu müddetçe mesela şeyi çağıracağız. Update'de o neural network inputlarını çağıracağız. Eğer ölüyse hiç çağırmayacağız. Böylelikle işlemciyi de yormayacağız. Sahnede etkisi olmayan bir eleman için o inputların hesaplanması maliyetli işler. O yüzden bir değişkene ihtiyacımız var. Yukarı çıkıyorum. Ee, private float, buradan devam ediyorum. Private bool is dead. Yani öldü mü diye bir değişkenim var. Ve isterseniz false'dan başlatabilirsiniz. Ben true'dan başlattım. Ee, kontrol nokta diyorum. Encapsulate field and use property seçeneğini seçtim ki e, i'sini büyütecek ve accessor üstünden ulaşacağız. Yani şuraya atadım. Şimdi kill dead mesajında öncelikle bu is dead'i true yapacağız. Yani ölü mü sorusunun cevabı başlangıçta false, doğal olarak sahneye basıldığında. Ee, ama bir e, şey sonrasında, yani kill mesajı, öldür mesajı gelmesi sonrasında bunu true atıyoruz. Öldü e, şeklinde doğru olarak atıyoruz. Daha sonra arkadaşlar, bu script'in üstünde olduğu, üstünde atandığı Game objesinin game komponentlerine erişebilmek istiyoruz şu an. Ne yapacağız? Bunun sprite'ını atayacağız. Yani sprite'ını az önce yemlerde yaptığımız gibi bir önceki videoda yemleri göstermek amacıyla kapattık ya, oradaki işlemin aynısını yapacağız. Sahnenin görünmeyen bir yerine atıp görünmez hale getireceğiz ki hani e, kullanıcıların kafası karışmasın. Öldüğünde isterseniz alfasını sıfıra yakın bir şey yaparsınız. Şeffaflaşır. Ama hareket kabiliyetini kapatıp e, collision'ını kapatmak kesinlikle gerekli. Çünkü ölü bir adamın üstünden sürekli geçilip geçilip onun tarafından o, yani o nesne tarafından puan toplanılmaması lazım. Bu hataya sebebiyet veriyor. Bir kere yaşadım, o yüzden <laughs> biliyorum. Get component diyorum. Öncelikle sprite renderer. Az önce yaptığımızın işi sprite renderer. Fonksiyon çağrısı olduğu için fonksiyon parantezi, ondan sonra enabled. Yani bu size bir komponent dönecek. Get component'in üstüne bakın. Sprite renderer component dönüyor. Sprite renderer'ın enable'ını e, false yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bunu Ctrl D ile çoğaltıyorum. Sprite renderer değil. E, şu nesnemizin üstündeki, şu an hata verebilir. Şu nesnemizin üstündeki compiler'ın türüne bakın. Bakın ne? Circle Collider iki D. Circle to Collider iki D komponentini de kapatmamız lazım. Circle Collider iki D. Bu Collider önemli, iki D önemli arkadaşlar. Ee, iki boyutlu işlemleri farklı yürütüyor Unity'nin physics motoru. O yüzden e, iki D olmasına dikkat edin. Enabled'ını false yapıyoruz. Sebebi dediğim gibi sahnede e, yok edilmiş bir nesne tarafından diğer A I'lar puan almamalı. Puan almaları takdirde, puan aldıkları takdirde genetik algoritma yanlış çalışacaktır. Daha sonra üçüncü yapacağımız şey şu. Transform nokta position'ımızı, bu biraz garantiye almak arkadaşlar. Şu an yaptığımız yeterli ama e, öldürülmüş, ölme mesajı gelmiş bir e, A I'yı sahnede böyle sahne tarafından görülemeyecek bir yere atıyorum. Yani bu dediğim gibi e, garantiye almak biraz. Az önce yaptığımız şeyler yeterli ama ne olur ne olmaz. Frame kaçırır bir şey olur. Ben onu garantiye almak istiyorum. O yüzden diyorum ki new vector üç, yeni bir vektöre atıyorum bunun position'ını. Bu da eksi yirmi beş, yirmi beş ve sıfır. Yani şu Unity compile işlemi bittikten sonra sahneyi açtık mesela. İşte burası eksi yirmiye yirmi sallıyorum. Şuralarda sizin görebileceğiniz eksi yirmi beşe yirmi beş e, konumunda bir yere attık.
Son olarak arkadaşlar e, genetik algoritma kısmına da yavaş yavaş gireceğimiz için öldürülen eleman, yani puan olarak bir eksi e, bir e, ceza, yani penaltıya sebep vermeli, değil mi? Öldürülen elemanın genetik algoritmada bir cezası olmalı. Onu burada cezalandırabiliriz. Çünkü kill mesaj çağrıldıysa bu komponent üstünde, yani dikkat edin, A I Brain bu komponenti hem çağıran hem çağrılabilen kişi konumunda. Food script sadece çağrılabiliyor. Bir de kendi mesajını çağırıyor ama hani yüz elli saniye sonra. A I Brain komponenti kill mesajını, başkasının kill mesajını çağırabilecek. Kendisininki de çağrılabilecek. Kendisi çağrıldığında daha önce de yaptığımız gibi individual score'u e, death penalty kadar azaltmamız lazım. Şimdi adına ne koymuşum ona bakıyorum. Hı, henüz koymamışız. Onu bir tanımlayalım arkadaşlar. Ee, şimdi bizim genetik algoritmada her bireyin bir fonksiyona e, ihtiyacı var. Yani bu fonksiyon bu bireyin puanını bildirmeli. Bu puanı da e, float bir değerle tutabiliriz. Çünkü o esnada yaptığı, yani da o esnada derken o jenerasyonda yaptığı hareketler bu bireyin puanını, heuristik metodunu, teorik kısmında bahsettiğimiz gibi heuristik metodunu nitelendiriyor. Bu e, heuristik metodun cevabını tutabilmek için bir float tanımlıyorum. Buna da individual score diyorum. Bunu da arkadaşlar kontrol nokta encapsulate field and use property seçeneğini seçtim. Çünkü genetik algoritma buna erişecek. Bunun public gibi görünebiliyor olması lazım. Daha sonra arkadaşlar burada e, aslında bunu public tanımlasak daha iyi olur. E, death penalty, yani öldüğünde kaç puan kırılması gerekiyor. Hatta şöyle yapalım. Private float death penalty diyorum. Yani öldüğünde kaç puan kırılması gerekiyor. Private yaptım ama serialize field diyorum ki editörde görünsün diye. Ya da işte show, show in inspector gibi bir şey olabilir. Tamam, serialize field da aynı yere gelecektir. Şimdi bir Ctrl Shift S ile save edip sahneye bakalım. Prefab'ın üstündeyim şu an. Zaten yeniden derledi gördüğünüz gibi. Death penalty gördüğünüz gibi editöre expose etmiş olduk. Editöre açmış olduk. Death penalty'yi de arkadaşlar ben on F vermişim. Yani her ölen kişinin puanı on azaltılıyor gibi vermişim. Şuraya da default değer olarak on F atayacağım. Hani ölmesi çok daha büyük bir puan kaybına sebep oluyorsa ileride azaltabilirsiniz ya da arttırabilirsiniz. Şimdi Bu fonksiyonun, bu fonksiyondan kastım kill mesaj fonksiyonunun e, tam tersi olan bir fonksiyon var. Onu yazalım arkadaşlar. Şurada restore component e, adlı fonksiyon. E, alt alta neyse böyle kalsınlar. Ya da şunu bunun üstüne getireyim ya. Yani bunlar birbirinin eşleniği gibi. Yani öldürüldükten sonra genetik algoritma biz dur diyene kadar çalışan bir fonksiyon. E, sahnedeki nesneleri tekrar canlandırması lazım. Ölen bireyleri tekrar canlandırması lazım. O canlandırma esnasında da restore components, yani bileşenleri yenile fonksiyonu çağrılacak. E, o da bunların tam tersini yapacak arkadaşlar. Şurayı kopyalayabilirsiniz. Yapıştırıyorum. Ama hepsinin tam tersini alacağız. İsterseniz buraya bir değişken alıp bu değişkeni bunlara atarsınız. Yani bool olarak onu e, tam tersiyle çağırabilirsiniz. O da bir e, metottur. Bu da hani adına e, uyacak şekilde yaparsanız yani comment yazmış gibi olursunuz. İşte true şey <laughs> true olmayacak, false olacak arkadaşlar. Çünkü e, öl, yani tura başladığında ölmeyen, ölmediği anlamına gelen bir e, bool'la başlaması lazım. Get component'i açmamız lazım. Bunları artık true yapacağız. Eksi yirmi beş ve yirmi beş pozisyonuna sıfırlamıyoruz. Ancak şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Şu varsayımda yani. Bu eleman e, ölse de ölmese de bir şeyler yiyip büyümüş olabilir. Yani local scale'ini biz e, on trigger enter'da değdiği eleman puan verebilecek bir şeyse growth scale çarpı değdiği elemanın local scale'i kadar büyütüyorduk, değil mi? Bunu yapmak için yani bu şey e, tur boyunca birilerini yediyse büyümüş olabilir. Bir de bunu resetlememiz lazım arkadaşlar. O yüzden diyorum ki transform nokta local scale, pardon, local scale eşittir vektör üç nokta bir. Yani local scale'ini aynı prefab'ınki neyse prefab'da bir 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 olarak atadık. Ee, başlangıçtaki pozisyonuna eşit. Başlangıçtaki lokal boyutuna eşitle yani diyoruz. Şimdi bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Ee, diğer videoda şu kill mesajların e, çağrıldığı Game Manager'deki e, şeyleri yapacağız. E, işlemsel işlevleri gerçekleştireceğiz. Daha sonra şu don't leave scene kısmını bitireceğiz ve ondan sonra da genetik algoritmayı yazıyor olacağız. Bakıyorum eksiğim var mı diye. Şimdi arkadaşlar bir önceki videoda gitlemeyi unuttum ben. Ee, videoyu bir durdurup git kısmını da tekrar şey yapayım.
Evet, git dosyamızın, daha doğrusu projemizin içindeyiz. Şuraya C M D yazıyorum. Bir önceki videoda da mesela şöyle dev branch'ının şeyini göstereyim. En tepedeki e, hareket vektörü oluşturuldu diye bir commit'imiz var. Q ile çıkıyorum. Git status'le hangi dosyalar değişti ona bakıyorum. Aynen prefab'larda expose ettiğimiz için onlar da görünüyor. Add nokta komutuyla ekliyorum. Ondan sonra commit diyorum. Ee, edildi şeklinde bir mesajım olacak. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar.